Sinan Bey, bana başka bir kanaldan tek başına program yapar mısın diye teklif getirdiler. Ama ben kabul etmedim. Tabii ben. 3 katını veriyorlar ama dedim ben olmaz. İkili dedim.
Sana.
Tabii biz dedim iyi.
Başka kanaldan.
Evet.
Teklif geliyor.
Evet.
Tek başına.
Tek başıma tabii.
Beni istemiyor, seni istiyor.
Yani.
Başka kanal.
Başka bir tek başına.
Tek başına. Ya hakikaten bu kanallar dangalak.
Niye öyle diyorsun?
Hakikaten bu kanallar dangalak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten dangalak bu kanallar Fahrettin.
3 katını verdiler. Ben dedim iyi bir ikiliyiz.
Benim verdiğimin 3 katını verdiler sana.
Tabii. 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 Evet. Ben kabul etmedim.
Ya hakikaten geri zekalısın sen. Sen hakikaten geri zekalısın o zaman gitmiyorsan.
Dedim ben. Niye gideyim Sinan?
Kanallar ayrı geri zekalı, sen ayrı geri zekalısın, kusura bakma.
Para göz bir adam değilim ki ben.
Bir dakika, para gözüklen aktı mı canım bunun?
Biz iyi bir ikiliyiz dedim ben.
Senin benim programımda olmanın bir vasfı yok ki. Bir vasıfın yok.
Nasıl yok?
Boş koltuğa da anlattığım zaman aynı reyting alıyorum. Anlatabildim mi ya? Senin benim git tabi lan. Salak mısın sen? Git koş, hangi kanal sana teklifte bulunuyorsa koş. Tek başına yap bakalım ne yapacağım bak.
Ama biz iyi bir ikiliyiz.
Ben de senin karşına koymazlarsa...
İyi de Sinan Bey, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hı?
Evet.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var mı diyorsun sen Fahrettin?
Evet öyle diyorum.
Gel bakalım şimdi. Gel bakalım şimdi. El ne lan? El ne?
Yani organ.
Ne el?
Organ.
Organ değil mi? Sen şimdi bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek tek ele, yani tekil organlara laf mı ediyorsun?
Hayır öyle demiyorum.
Sen vücuttaki tek organlar bir işe yaramaz mı diyorsun?
Yani
Sen bunu mu diyorsun demiyor musun? Bana bunun cevabını ver. Sen bana bunun cevabını ver.
ikisi
Beyin vücutta kaç tane var lan?
bir tane.
Ya. Demek ki beynin ürettiği, senin vücuduna beynin koordine etmiyor gerçi de. Senin beynin ayrı çalışıyor, vücudun ayrı koordineli çalışıyor. Ama beyindir tek. Tek beyin vücuda etmidir değil mi?
Evet.
Buna benzer başka tek organlar da sayarım sana da. Gene sende bir işlevi olmayan.
Oralara girmeyelim.
Oralara girmeyelim değil mi?
Girmeyelim tabii.
Oralara girmeyelim değil mi? Tek organ en güzeli. Çift organ karaktersizdir. İki yüzlüdür çift organ. Peki büyüteçten sana bakıyorum. Sana bakıyorum. Sana baktığım zaman seni görmemden dolayı, beynimde oluşan sistematikten dolayı tek elin sesi var.
Ne alakası var canım?
Neyin ne alakası var?
Büyüteçle tek elin sesinin.
Ne büyüteci?
Sinan Bey örnek verdiniz ya, büyüteçten size bakıyorsam tek elin sesi var.
Ne örneği verdim?
Büyüteç örneği.
Ben.
Evet, şimdi vermediniz mi büyüteç?
Büyüteç.
Evet.
Sen iyi misin?
İşte orada duruyor.
Senin psikolojik kıvamın iyi mi?
Sinan Bey dalga geçmeyin, verdim.
Halüsinasyon mu görüyorsun?
Hayır, karşımda.
Neden büyüteç diyorsun? Ne alakası var büyütecin konuyla?
Ben demedim.
Demin demedin mi büyüteç diye?
Evet dedim.
Niye diyorsun?
Ben demedim, siz dediniz.
Konuyla ne alakası var büyütecin?
Ben de onu diyorum, ne alakası var?
İki el tek el tartışmasında büyütecin ne alakası var?
<coughs> Evet.
Fahrettin. Niye büyüteç diyorsun?
Ben demiyorum.
Ya büyüteç demedin mi demin?
Dedim.
Dedi sen niye diyorsun diyorum.
Ama siz dediniz, sonra ben dedim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen hakikaten dangalaksın. İki el tartışmasında büyüteç niye diyorsun? Niye büyüteç diyorsun?
Ben demedim Sinan.
Demedin mi demin? Büyüteç demedin mi? Milyonlar duydu senin ağzından büyüteç çıktığını.
Dedim ama
Büyüteç kelimesi ağzından çıktı mı çıkmadı mı?
çıktı.
Çıktıysa niye çıktı?
Siz dediniz.
Ulan konuyla ne alakası var? Büyüteç niye çıkıyor ağzından? Sus! Savunulacak yanında yok. Ne tartışmayı bilirsin, ne örneklemeyi bilirsin. Bir de büyüteç çıkardı başıma ya. Hasbinallah! Ne büyüteci ya? İki elin sesi var, bir elin nesi var? Tartışma bu değil mi?
Evet.
Niye büyüteç diyorsun?
Ben demiyorum.
Demedin mi büyüteç?
Dedim ama çıktı.
Ağzından büyüteç çıktı mı? Ben ona ilgileniyorum. Niye çıkıyor? Niye büyüteç dedin ya?
Siz dediniz diye.
Ya karışma ya!
Ne olursa olsun Sinan Bey, yani benim verdiğim örnek hayatta herkesin kullandığı bir şey. İki elin gerçekten de sen...
Bu bak, bu şişe tek başına bir şişe.
Evet.
İki yapsan da şişe, tek yapsan da şişe.
Evet.
Su şişesi.
Evet. Evet.
Demek ki tek su şişesi, tek elin sesi var. Bir elin sesi var. Bu bu kadar ya.
Su şişesiyle ne alakası var canım?
He?
Su şişesiyle ne alakası var iki elin sesinin tek elin sesi olmasıyla?
Ne alakası var su şişesiyle iki elin sesinin?
Ben de onu diyorum, ne alakası var su şişesinin?
Deminden beri su şişesi diyorsun. Notuma bakarken su şişesi diyorsun. Oradan bana su şişesi diyorsun. Fahrettin niye su şişesi diyorsun?
Ben siz dediniz diye...
Su şişesi ne?
Su şişesi, su şişesi.
Niye söylüyorsun? Bir amacın olmalı, bir şey söylüyorsun. Bir şey demeye çalışıyorsun. Neden demeye çalışıyorsun? Al bir çarp suratına, su şişesi, su şişesi dedin, su geldi. Arkadaşlar çok kötü durumda bu Fahrettin. Buna bir çözüm bulalım. Ne olur. Kendine gel ya. Bu kadar hızlı kendini koy verme.
Ama dediniz.
Hayattan bu kadar uzaklaşma. Bu kadar yapma. Tamam tartışıyoruz ama dostuz.
Ben
Senin psikolojik dengen, akli dengen bozuluyorsa ben buna...
iyi ki kabul etmemişim.
Ben burada dur derim.
Tek başıma ben program yapamam Sinan Bey, iyi ki siz varsınız yani.
Ne programı?
Dedim ya başında, bana program teklif ettiler, tek başına yap dedim, ben olmaz dedim, Sinan Bey'le yapıyorum dedim.
Vallahi delirdi. Ne programı dedin ya?
Oradan çıktı ya Sinan Bey.
Nereden çıktı?
Bana teklif ettiler bir program yapar mısın tek başına diye.
Ne konusunda konuşuyorsun? Ne konusunda konuşuyorsun?
Baştan öyle anlattım ya ben.
Hangi baştan öyle anlattın?
Dedim ya, bana teklif ettiler, ben tek yapmam dedim.
Neyi anlattın? Hiç öyle bir şey yok. Biz bugün burada oturup başka bir şey konuşuyoruz.
Ne konuşuyoruz biz?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ne alaka sana yapılan program teklifini burada şimdi afişe ediyorsun?
Örnek gösterdim.
Ne alaka, elin tartışmıyor muyuz?
Örnek gösterdim.
Neyi örnek gösterdin kardeşim? El konusunu tartışırken bana program teklifi. Bana da ediliyor 100 tane. Sen hakikaten rahatsızsın. Hakikaten rahatsızsın. Ne zaman sana program teklif edildi?
Geçen hafta.
Ne zaman?
Geçen hafta teklif ettiler. Ben de dedim ki Sinan Bey siz ben program yapmam dedim.
Tamam neyse o ayrı konu. Gelelim şimdi radyasyondan kaçılır mı? Radyasyondan kaçılır mı konusunda, radyasyondan kaçılır mı sınavın senin baştan beri savunduğun, o bu tartışmanın en başından beri savunduğun radyasyonda kaçılır mı? Şeyinde kaçılmaz şeyine bütün açıklığını getirdim. Radyasyondan kaçılmaz.
Ben radyasyon konuşmadım ki Sinan Bey. El konuşuyoruz burada.
Ne?
Evet. Bir elin nesi var, iki elin sesi var konuşmuyor muyuz?
Çocuklar ambulans alalım. Ambulans çağıralım. Ne iki elin sesi var anlamadım.
Onu konuşuyoruz. Bir elin sesi mi var, iki elin nesi mi var?
Ne iki elin nesi var ya? Radyasyondan kaçılır mı, koşarak kaçılmaz mı onu tartışıyoruz.
Radyasyonun ne alakası var?
Koşarak radyasyondan kaçılır mı kaçılmaz mı? Sen kaçılır diyorsun. Ben Dedin.
Kaçınmaz, ben demem öyle bir şey. Dedim mi?
Koşarak radyasyondan kaçılır dedin. 3 saattir koşarak radyasyondan kaçılır mı tartışıyoruz Farid?
Kaçınmaz ki. Radyasyondan kaçamazsın ki, her yerdedir radyasyon.
Bir dakika. Sen şimdi demin ne dedin? İki elin nesi var dedin?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
He. Dur bir dakika. İyi misin sen? Bak bu ne? Tek el. Nasıl sesi varmış? Gördün mü? Gördün mü nasıl ses olduğunu?
Ayıp oluyor ama Sinan Bey.
Ne ayıp oluyor?
Böyle tokat mokat.
Ne tokadı?
Tokat attınız gelip.
Yerimden kalkmışlığım yok.
Allah.
Sen bir çıkaval. Koş çıkaval. Senin kötü oldun sen. Ah yazık. Garibim ya. Gel otur, iyi misin? Gel otur. Nasıl dışarısı?
Soğuk kar var.
Geçmiş olsun. Çok üzüldüm haline ya. Çok üzüldüm.
Acıyor ama tokat atmadınız mı siz bana?
Ne tokadı atayım ya sana? Niye ben sana fiziksel kuvvet kullanayım? Niye ben sana fiziksel kuvvet kullanayım?
Evet, niye kullanasınız?
Niye ben öyle aciz bir insan mıyım? Sen hadi bir dışarı çık gel. Otur otur. Gelelim. İki elin nesi var, bir elin nesi var tartışmasına.
Evet.
O tartışmadaydık değil mi?
Evet o...
Niye araya saçma sapan şeyler konuşuyorsun? Radyasyon filan.
Bilmem ben konu...
Konuyu niye saptırdın? Niye çıkıp dışarılara programı terk ediyorsun?
Siz dediniz...
Programı ben sana çık dışarı demedim.
Havalı demediniz mi?
Hayır. Programı kendi kafana göre terk edemezsin. Sen bu programı kendi kafana göre terk edip dışarı çıkıp gelemezsin. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tamam.
Tabii bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Tamam çık git, tamam, evet doğru.
Çıkmıyorum ben.
Ya tamam, bir elin nesi var.
Çıkıyorum geliyorum sonra niye çıktın bir şey diyorsunuz.
Ne diyorsun?
Çıkıyorum sonra kafana göre çıkamazsın diyorsunuz bana.
Nereye çıkıyorsun?
Dışarıya çıkıyorum.
Ne zaman çıktın?
Demin.
Çıktım dışarıya, sonra geldim.
Deminden beri buradasın, dışarıya çıktın yok senin, hakikaten çok sordum.
Çıktım, gelmedim mi Sinan Bey?
Hiç dışarıya çıkmadın.
Çıkmadım mı ben dışarıya?
Kravatını düzelt, kravatını düzelt. Yayındasın, kravatını düzelt. Hiç dışarı çıkmadın.
Dışarı çıkıp gelmedim mi ben?
Yok, gelmedin.
Allah Allah.
Şimdi masallara inanılmalı mıdır, masal masal mıdırı tartışıyoruz.
Allah Allah. Ne masalı Sinan Bey?
Ne masalı?
Siz dediniz ya masal diye, masallara inanılır mı, inanılmaz mı?
Ne masalı ya?
Ya ben iyi değilim Sinan Bey, ben gideyim ya.
Masalla ilgili en ufak bir cümlem yok. Nereden çıktı?
Ben duyuyorum ama masal duyuyorum ben.
Nereden duyuyorsun masalı? Ben konuşmadığım zaman...
Sizin sesiniz duyuyorum, masal diyor.
O zaman insan konuştuğu zaman karşıdaki kendine göre mi algıları tartışalım?
Tartışalım.
Söyle tezini. Alın arkadaşı, yazık. He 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 evet. He haklısın sen, he he. He he. Yazık ya.